Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yeni bir, yeni bir video ile bir Videomuza geçmezden <laughs> önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve burada yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Sonra önce nasıl yapabilirim? Yeni bir türlü sizler için videomu da duymadın. Evet videomuzun sonuna geldik size. Sevgiler diliyorum. again.